Haritayı açıp Afrika kıtasının batı ucuna doğru şöyle bir bakarsanız, Senegal'in içinde bir nehir boyunca uzanan ve başka hiçbir komşusu olmayan, Senegal'i de neredeyse ikiye bölmüş olan küçük bir ülke görürsünüz. Komşusunun kalbine hançer gibi saplanan bu ülke, yani Gambiya, aynı zamanda kıta Afrika'sının da en küçük ülkesidir. Peki böyle bir ülke nasıl var olabilir? Kurulmasına niye ihtiyaç duyuldu? Sanki birileri Senegal'e komplo kurmuş gibi. Gelin o zaman dünyanın en garip sınırları içinde yer alan Gambiya'nın sınırlarına yakından bakalım ve arkasında yatan nedenleri inceleyelim. Başta da dediğim gibi Gambiya, aynı adı aldığı nehir boyunca uzanan ve büyük oranda bu nehrin iki yakasına eşit uzaklıkta sınırları bulunan bir ülkedir. Senegal'den başka tek sınırı Atlas Okyanusu'na bakan kısa sahil şerididir. Gambiya'nın nasıl ortaya çıktığı ile ilgili temelde gerçek ama genel olarak yanlış anlatılan yaygın bir hikaye var. İngiliz ve Fransız sömürgeciler bu toprakları kontrol etmek istiyordu. Bölgede bulunan iki nehir, iç taraflardaki zengin kaynaklara ulaşmak için en elverişli yollardı. Bunlar kuzeydeki Senegal Nehri ve güneydeki Gambiya Nehri. Fransızlar Senegal Nehri'nin ağzını, İngilizler de Gambiya Nehri'nin ağzını kontrol ediyordu. Hikayeye göre iki ülkenin donanmaları kontrol ettikleri nehirlerden içeri giriyor ve nehirlerin iki tarafını da top atışına tutmaya başlıyor. Kimin topları ne kadar uzağa gidiyorsa o alan içindeki bölge o ülkeye bırakılıyordu ve böylelikle sınırlar belirleniyordu. Bu hikaye gerçek bir temele dayansa da bir şehir efsanesidir. İngiltere'de publarda ve Fransa'daki kafelerde bira ve şarabın etkisiyle yapılan tarih sohbetlerinin bir parçasıdır. Hikayenin en mantıksız yeri Gambiya Nehri'nin bölgede üzerinde askeri ve ticari gemilerin gidip gelebildiği tek nehir olmasıdır. Senegal Nehri büyük gemilerin bu şekilde hareket edeceği bir yapıda değil. Gambiya Nehri'nin olduğu bölgeye gelip de yerleşen ve burada koloni kuran ilk Avrupalı sömürgeciler Portekizlilerdi. Nehrin ve dolayısıyla ülkenin bugünkü adı da Portekizce'de ticaret anlamına gelen Cambio kelimesine dayanıyor. 1500'lerin sonundaysa bölgeye İngilizler gelmeye başladı. İngiliz kralının da yetkisiyle İngilizler buradaki bazı toprakların kullanım hakkını Portekizlilerden satın almaya başladı. Zamanla da bölgedeki etkilerini güçlendirerek ana aktörlerden biri haline geldiler. Daha sonra ise bölgeye diğer Avrupalı sömürgeciler, Hollandalılar ve Fransızlar gelmeye başladı. İngilizlerin, Fransızların ve Hollandalıların buradaki çıkarları çoğunlukla birbiriyle çatışıyordu. İngilizlerin bölgedeki üssü, Gambiya Nehri ağzında bulunan ve bugün de ülkenin başkenti olan Banjul'un da üstünde olduğu küçük adacıklardı. Bu adacıklar İngilizlerin diğer ticari merkezleri olan Altın Sahil, Sierra Leone ve Gana ile lojistik olarak bağlıydı ve bu sebeple oldukça stratejik öneme sahiplerdi. Sömürgeci güçler uzun bir süre eğer çıkarlarını tehdit eden bir durum yoksa Afrika'dan küçük toprak parçalarını tamamen kontrol edip buralara üsler kuruyordu. Böylelikle güçlerini verimli ve ekonomik kullanmış oluyorlardı. İç bölgelerle sadece oralardaki malları ele geçirmek için uğraşıyorlardı. Elde ettikleri malları da kontrol ettikleri küçük toprak parçalarında depolayıp gemilerle Avrupa'ya aktarıyorlardı.
İngilizlerin Gambiya Nehri'nin ağzındaki adacıklarda üs kurmaları da bu stratejiye dayanıyordu. Böylelikle daha büyük alanlar kontrol etmeye ve daha fazla sayıda askere ihtiyaçları yoktu. Ancak 1800'lere gelindiğinde Fransız sömürgeciler strateji değiştirdi ve ellerinde tuttukları Senegal'in kuzey topraklarından iç bölgelere doğru hareket etmeye ve bu bölgeleri de kontrol etmeye başladılar. Hakimiyet bölgelerini Gambiya Nehri'nin kıyılarının yakınına kadar genişlettiler. İngiltere 1888 yılında Gambiya Nehri'nin etrafını himayesi altına aldığını açıklayarak Fransızların buraları da ele geçirmesini önlemek istedi. Fakat hala hangi bölgelerin Fransızlar, hangi bölgelerin de İngilizler tarafından kontrol edileceğine dair kesin bir anlaşma yoktu. Taraflar 1889'da Versay'da bir araya gelerek hakimiyet alanlarını belirlemek için görüşmelere başladı. Görüşmeler sonucunda ortak bir sınır komisyonu kurmak ve bölgeye göndermek konusunda anlaştılar. Bu sınır komisyonu bölgenin resmi ve nihai haritasını çıkarmak için 1891'de Gambiya Nehri'ne geldi. Ancak komisyon yetkilileri yerel halkın direnişiyle karşılaştı ve nehirde devriye gezen İngiliz gemilerinden destek almak zorunda kaldı. Komisyonun 1906'da yayınladığı Gambiya Kolonisi ve Koruyucusu adlı rehbere göre yerel halkın direnişini sindirmek için İngiliz gemileri Kansala kasabasını top atışına tuttu ve bu olay sonucunda topların menzil mesafesi sınırı çizmek için kilit bir nokta oldu. İngilizler Gambiya Nehri boyunca nehrin iki tarafındaki bölgeleri kuzey ve güney olmak üzere 6 mil içeriye kadar ve en doğudaki Yarbutenda'ya uzanacak kadar kontrol edecekti. Yarbutenda o dönem Fransızların elindeki önemli ticaret noktalarından biriydi. Böylelikle İngiliz sömürge topraklarının tam sınırları belirlenmiş ve Gambiya ülkesi doğmuş oldu. Halbuki İngiliz ve Fransız sınırları çoğunlukla aynı kültüre ait insanları, hatta aileleri ikiye bölmüştü. Senegal tarafında kalanlar için Fransızca resmi dil, Gambiya tarafında kalanlar için de İngilizce resmi dil oldu. İkinci Dünya Savaşı sonrası artık Soğuk Savaş dönemiydi ve batılı ülkeler sözde ne kadar demokratik olduklarını göstermek istiyordu. Senegal 1960'ta Fransa'dan, Gambiya'da 1965'te İngiltere'den bağımsızlığını kazandı. Tabii ki perde arkasında hala kaynakları sömürülüyordu. Birleşmiş Milletler iki ülkenin olası birleşme potansiyeli için 1960'larda bir rapor hazırlattı. Fakat bu çalışmalar ne Senegal'den ne de Gambiya tarafından yeterli destek görmedi. 1981'de Gambiya'daki sol görüşlü gruplar, ülkenin başkanı Dawda Jawara, İngiltere'de Prens Charles ve Lady Diana'nın düğün törenindeyken bir darbe girişimine kalkıştı. Bu darbe girişimine Senegal ordusu müdahale etti. Senegal ordusunun bu müdahalesiyle Dawda Jawara koltuğunu korumuş oldu ve iki ülke yakınlaşmaya başladı. 1982'de belki birleşme yolundaki ilk adım olan iki ülke arasındaki ticari ve siyasi işbirliklerini arttırmayı amaçlayan Senegambiya Konfederasyonu kuruldu. Bu konfederasyon hiçbir zaman istenilen sonucu vermedi. Her iki tarafın da birbirine karşı çekinceleri ve güvensizlikleri vardı. Artan görüş ayrılıkları sonucunda konfederasyon 1989'da dağıldı.
Şimdi şunu soruyor olabilirsiniz. Senegal Gambiya'yı tamamen çevrelediğine göre neden bu küçük ülkeyi ilhak edip topraklarına katmıyor? Aslında Senegambiya Konfederasyonu bunun bir denemesiydi. Konfederasyon sürerken dönemin Senegal Cumhurbaşkanı ve aynı zamanda Senegambiya Konfederasyonu'nun başkanı olan Abdou Diouf 1987'de ilginç bir açıklama yaptı. Açıklaması Gambiya'nın varlığının bir tarih kazası olduğuydu. Zaten birçok uzman konfederasyonun pratikte bu açıklamadan sonra dağıldığını söylüyor. Ayrıca bugün her iki ülke de Afrika Birliği üyesidir. Afrika Birliği'nin en önemli verdiği ve tartışılmaz ilkelerinden biri mevcut sınırların korunması üzerinedir. Kuzey Afrika'daki Arap ve Berberi ülkeleri bir yana koyarsak, Sahra Altı Afrikası olarak da adlandırılan bölgedeki ülkeler içlerinde onlarca, hatta bazen daha fazla yerel toplulukları barındırıyor. Eğer bu kıtada sınırların değişmesine karşı ufacık bir tahammül gösterilirse büyük bir bombanın pimi çekilmiş olabilir. Senegal'in güneyde kalan toprakları ülke için önemli bir tarım üretim bölgesidir. Burada üretilen ürünler Gambiya içinden karayoluyla kuzeydeki şehirlere ulaştırılıyor. Gambiyalı yetkililer zaman zaman bu geçişten aldıkları paranın miktarını arttırarak, zaman zaman da bahaneler bularak Senegal sınırını kapatıyor. Gambiya'dan geçiş kapandığı zaman mesafe 3 katına çıkıyor. Ama daha da sıkıcı olanı Senegal'in iç bölgelerindeki yollar bakımsız ve çukurlarla dolu. Senegal'in Gambiya ile Gine-Bissau arasında kalan bölgesine Casamance deniyor. Biraz önce de dediğim gibi burası önemli bir tarım bölgesi ve ülkeyi besleyen ana damarlardan biri. Casamance bölgesinde ayrılıkçı hareketler çok güçlü. Senegal ordusunun ayrılıkçılara müdahalesinden Gambiya sınırındaki yerleşim yerleri de nasibini alıyor. Çünkü ayrılıkçılar çoğunlukla Gambiya'nın içlerine kaçıyor. Avrupalı sömürgecilerin kendi çıkarlarına ve kendi gerçeklerine göre Afrika'da çizdiği sınırlar insanlara her zaman tuhaf gelir. Bu sınırların bazıları masa başında cetvelle çizilirken bazıları da Gambiya sınırları gibi orada yaşayan halkla hiçbir alakası olmayan ülkelerin doğmasına sebep olabiliyor.